Sandıklar söylüyor. İşte yurdumuzda son 3 senede yapılan seçimler. 1 Kasım 92, 23 yerde seçim yapıldı. 1 milyon insan sandık başına gitti. Ne gördük? Refah Partisi'nin Türkiye'deki oy oranı %28. DYP'ninki %14. O zaman masonlar ne dediler? Dediler ki yo, Refah'ın bu kadar gücü olamaz. Hava güzeldi, bizimkiler pikniğe gitti, ondan böyle oldu dediler. Hatırlıyorsunuz. Öyle mi sizi gidi masonlar sizi? Arkadan kısa bir süre geçti, 27 Mart seçimleri geldi. Hadi bakalım ey masonlar. İşte bak seçim 23 yerde değil, bütün Türkiye'de. Adı üstünde 27 Mart. Piknik miknik yok, kış günü. Neyiniz varsa hepsini ortaya koyun bak. Koydular. Ne oldu? İşte İstanbul'un 13 milyon dünyanın baş şehri. Sadece Büyükşehir Belediye'miz değil, 17 tane merkez ilçe belediyesiyle beraber bu ülkenin insanları yönetimi Refah Partisi'ne emanet ettiler. İşte Ankara sadece Büyükşehir Belediyesi değil, 5 tane merkeze bağlı ilçesiyle beraber işte Konya, işte Kayseri, işte Erzurum, işte Diyarbakır ve de işte aklına ne gelirse say. Bak 27 Mart seçimlerinde 45 milyon memleket evladının yaşadığı yerde belediyeler Refah Partisi'ne emanet edildi. Sosyal bir, toplumsal bir patlama ancak bu kadar olur. Sandıklar patladı, yerel yönetimde halkımız, bütün ülkemizde bir uçtan bir uca Refah Partisi iktidara getirdi. Peki bu sefer masonlar ne dedi? Efendim beygir sağa bakacaktı, oy pusulasını yanlış basmışız, sola bakıyor, ne olacak? Bir daha seçim yapacak. Öyle mi peki? Bir masonik kafa. Beygir sağa da baksa beygirdir, sola da baksa beygirdir. <laughs> Bu halk yani sağa bakıyor yerine sola bakarsa beygiri kurt mu zannedecek? Hayır, aldanmaz. Ama buna rağmen seçim istiyorsun. Buyur. Ne oldu? 3 Temmuz, 10 Temmuz. Yeniden 1 milyon insan sandığa gitti. Ne gördük? 3-10 Temmuz 94'te yeniden 1 milyon insan iştiraki yapılan seçimde ne gördük? Refah Partisi bu sefer %37 olmuş. DYP 12 olmuş. ANAP o da onun kadar ve de Laikliği din düşmanlığı diye kullanan şu CHP %5 olmuş. Erimiş bitmiş paspas olmuş. Şimdi artık bu batı taksisi partileri tek başına görmek mümkün değil. Çünkü ufaldı ufaldı yok olur. Biz bunlara taktici cüceler diyoruz. Üçünü üst üste koyacaksın. Biri 12 DYP, ANAP'ta 12 24. CHP'de 5, üçü birden 29. Yalnız Refah %37. İşte Türkiye'de yapılan en son seçim. %37-40 oy ne demek? Buyur bugün bir uçakla seninle bütün Türkiye'yi dolaşalım. İstediğin izbe köşede, istediğin ıssız yolda iki tane vatandaş hangi köyde yan yana gidiyorsa artık onlardan birisi refahçı olmuş, öbürü de sırasını bekliyor demektir. Dolayısıyla işte Allah'a şükürler olsun 50 sene çok.